Evet, Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri, Mustafakemalpaşa'da Spor'da İbrahim Çavlı ile berabersiniz. Yanımızda E F A on dört Eylül Spor Kulübü hocası Abdurrahman Hocam var. Hocam ben sizi tanıyorum ama kendinizi tanıtır mısınız?
Abdurrahman Fidan, doksan dokuz yılından beri antrenörlük yapıyorum ilçemizde. İlçemizde Çimen Spor, Lala Şahin Spor, şimdi iki bin on dört Spor, Akar Spor, Mustafakemalpaşa bin dokuz yüz yirmi üçte görev yaptım. Daha önce iki bin dokuzda kurduğumuz on dört Eylül Spor Kulübü'nü geçtiğimiz yıl tekrar faaliyete geçirdik. Ertuğrul Futbol Akademi olarak kurduğumuz futbol okulunu kulübe çevirdik. E F A on dört Eylül Spor Kulübü yaptık. yüz yirmiye yakın sporcumuz var spor okullarımızda. Liglerde on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve A takım olmak üzere liglerde bu sene mücadele ediyoruz. Amacımız ilçemizdeki yetenekli sporcuları sportif gelişmelerini sağlayarak teknik ekibimizdeki Harun Fidan'ın bağlantıları sayesinde diyelim. Aşağı yukarı on beş tane profesyonel takımla bağlantımız var. Sporcuların, gelişim sağlayan sporcularımızı profesyonel takımlara kazandırmaya çalışmak. Tabii en önemlisi de ilçemiz sporcularına, ilçemiz gençlerine spor yaptırmak. Onların zihinsel ve bedensel gelişimlerine katkı sağlamak. Onların topluma faydalı birer birey olarak gelişmeleri için katkıda bulunmak. Her amatör spor kulübünün olduğu gibi. Temel amacımız bu. Ama özelde tabii ki yetenekli sporcularımızı üst liglere sıçratmak. Sporcu odaklı bir kulüp olduğumuzu söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Şu anda benim bildiğim kadarıyla U on, U on bir, U on iki, U on dört idmanı var galiba burada şu anda.
Burada e, evet U dokuz, U on, U on bir, U on iki dört grup var şu anda toplamda. iki bin on dört on beş bir grup, iki bin on altı on yedi bir grup. Onun dışında iki bin on üç iki bin on iki bir grup olmak üzere. Tabii sayıya göre bunları bölüyoruz. Toplam şu anda sizin geldiğiniz antrenmanda dört grubumuz var burada antrenman yapan.
Yani futbolcu fabrikası diyebiliyoruz E F A on dört Eylül Spor Kulübü için.
Evet diyebiliriz. Bir yıl oldu kulübümüzü kuralı. Ona rağmen hemen hemen her yaş liginde liglerde mücadele ediyoruz.
Bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Başarınızın devamını diliyoruz hocam. Evet, Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri. Şu anda yanımda Harun Fidan E F A on dört Eylül Spor Kulübü'nde, ikinci amatör kulübünde hem oynayacak hem de antrenörü. Harun'cum ben seni tanıyorum ama.
Evet, ismim Abdullah Harun Fidan. yirmi üç Ekim doksan iki doğumluyum. Yıllarca profesyonel oynadık. İlçemizi dışarılarda temsil ettik. Daha sonrasında ilçemize döndük. Mustafakemalpaşa Spor'da dört sezon oynadık. iki şampiyonluk yaşadık. Şimdi bir oluşum kurduk. Futbol okulu olarak başladık önce. Şimdi federe yaptık kulübümüzü. Bu sezon tüm yaş gruplarında liglere giriyoruz. altı yaşından on altı yaşına kadar öğrencilerimiz var. Lisanslı şu an aktif yüz on öğrencimiz var. Aynı zamanda A takımda da bir oluşum kurduk. Hem tecrübeli isimler hem bizi kırmayıp gelen arkadaşlarımız olacak. Ben de bu sezon hem dedik kendi takımımızı yükseltelim. Çünkü bir hedef koyduk. Yani ilçemizde şimdi gençlerimizin oynayabileceği, basamak olarak kullanabileceği bir takım yok. Yani bakıyorsun İnegöl'de süper amatör takım, bir sürü süper amatör var ama Kemalpaşa'mız maalesef yok.
Evet.
Biz de hani dedik süper amatöre Yükseltmeye çalışacağız takımımızı. Bu sene inşallah ikinci kümede bir şampiyonluk hedefliyoruz. Seneye de zaten birinci kümede şampiyon olacak ayarda bir takım kurduk. Aynı takım hem birbirine alışacak. Yine belki takviye yaparız. Önümüz sezonda inşallah bu aylarda birinci küme bitiyor. İnşallah süper amatörü de göreceğiz nasip olursa. Ve yani ilçemizin gençlerinin burada oynayacağı, yani süper amatörde tabii maliyetler artıyor ediyor ama ne olacak? Burada alttan gelen sporcularımız çıksın, oynasın, kendini göstersin, buradan yükselsin. Bilmiyoruz şimdi üçüncü lig var ilçemizde. Nasıl olacak, boyutu devam edecek mi etmeyecek mi? Tabii ki orası olabilir ya da sonuçta biz yıllarca oynadık. Ankaragücü'nde hocalarımız var. Fenerbahçe'de şu an Şenol Çorlu var. Altyapı koordinatörü oldu. Sedat Karabük hocam geldi onun yerine Ankara'dan. Ankaragücü'nden benim eski hocam. O da bizim öğrencilerimizi takip ediyor. Bu yaz götüreceğiz oraya. Fenerbahçe'ye götüreceğiz öğrencilerimizi. Oradan Ankara turu yapacağız. Orada beş altı gün kalacağız. Şimdi sonuç Türkiye'nin her yerinde iyi kötü idman yapıyor herkes ama şimdi ilçemizde burada gelip çocuklarımızı izleme imkanı olmuyor profesyonel takımların. Burada önemli olan onları oralara götürebilmek, aracı olabilmek. Bizim hedefimiz bu. Haftada dört gün yaklaşık antrenman yapıyoruz. Lisanslı öğrencilerimize antrenman yaptırıyoruz. Oralara yetiştirmeye çalışıyoruz. Nasip olursa hedefimiz bu.
Evet Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri, bugün branşımız futboldu. E F A on dört Eylül Spor Kulübü'nde beraberdik. Diğer branşlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Ataeli.